Merhabalar arkadaşlar. Ben Gülperi Açıkça. <laughs> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülperi Açıkça. Bugün makyaja yeni başlayanlar için küçük bir video hazırlamak istedim. Umarım videom hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Ee, bu arada beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve işleme geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar e, cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor. Nemlendirici kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle de kuru bir cildiniz varsa bol bol sürebilirsiniz. E, çünkü e, fondötende pütür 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 e, izler bırakıyor. Bu aslında ilk sürdüğünüzde belki anlamayabilirsiniz ama bir saat sonra buralar böyle pütür pütür duruyor. Özellikle de yoğun makyaj sevenler için bunu konuşmak istiyorum. Arkadaşlar fondöten olarak Kokoshi'nin fondötenini kullanacağım bugün. Fiyat olarak gayet uygun olduğu için bu ürünü seçtim. Ama siz isterseniz e, e, illa bunu değil farklı ürün de alabilirsiniz. Ondan sonra. Arkadaşlar şimdi fondöten uygulamasını yapmaya başlıyorum. Ben bu tarz fırçalar kullanıyorum. Siz isterseniz süngerlerden de yardım alabilirsiniz. Bunlar fondöten fırçası arkadaşlar. Şu şekilde uygulamamı yapıyorum. Bir saniye. Ben cildime baz uygulamasını ve nemlendirici uygulamasını yapmıştım. Şimdi bu videoya başlamadan önce. Çünkü biraz bekliyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra fondöteni sürüyorum. Bazda onu beklemesek bile hani nemlendirici de yapıyorum. O ara üstüne bazı da sürdüm beş dakika sonra. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Önce nemlendiriciyi sürün. En kötü yani iki üç dakika bekleyin. Daha sonradan baz uygulamasını yapın. Fondötende de şu şekilde hareketlerle fondöteni dağıtıyoruz arkadaşlar. Ee, eğer sünger kullanıyorsanız da süngerleri şu şekilde bastıracaksınız. Şöyle süngeri bastırırsanız fondöteni alırsınız. Şu şekilde yapacaksınız. O şekilde dağıtacaksınız. Bu şekilde tampon yaparak yüzünüze. Bunlarda da aynı şey oluyor ama bunların uçları çok ince olduğu için yani bu şey yapmıyor, almıyor fondöteni. Aksine kalıp gibi bırakıyor bunlar. Tabii onu da artık pürüzsüzleştirmek size kalıyor.
Arkadaşlar şu bölgelerinizi e, hafiften boyamanızı tavsiye ederim. Çok hafif. E, daha sonrasından da e, far allıkla da dengelersiniz arkadaşlar. Şimdi bu benim tenime yakın bir e, şey olduğu için, fondöten olduğu için tek fondöten kullanabilirim. Ama ben genelde iki fondöten kullanıyorum e, dengelemek için. Özellikle müşterilerime yaparken üç dört fondöten kullandığım da oluyor. Ama bu günlük bir makyaj olduğu için tek fondöten de kaldırır. Allıkla dengelersek. Arkadaşlar şimdi bu işlem bitti. Hemen fondötenimizin üstüne pudramızı sürüyoruz. Pudra olarak Flormar'ın pudrasını kullanıyorum. Sabitleme pudrası beyaz olanı. Tabii bu kişiden kişiye göre değişiyor. Bazılarına da ten tonlarında kullanıyorum. Yani herkes aynı şey pudrayı da kullanamayız arkadaşlar. Siz zaten gittiğinizde size orada yardımcı olurlar. Hani şunu şunu kullanın, teninize bu olur falan diye. Şimdi pandemi olduğu için normalde bu kısma bakıp şey boynumuzun şu alt kısmına bakıp ve bileklerimize bakıp alabiliyorduk fondötenleri. Ama şu an pandemi olduğu için kesinlikle denetmiyorlar. O yüzden mağazadaki çalışanlardan yardım alırsanız, eğer hiç bilginiz yoksa e, mutlaka size yardımcı olurlar. Olmayan da bilmeyenden de almayın arkadaşlar. Sonuçta onları oraya makyaj bildikleri için e, koyuyorlar. Makyajı da bilmiyorlarsa olmaz. Yani bilmeyen birinden almayın. Sonuçta sizin bilginiz yok. Onların bilgisi olmalı ama. Siz daha yeni öğreniyor olabilirsiniz ama onlar e, sonuçta o işi yapıyor. O yüzden yardımcı olmayandan bir şey almayın. Göz kapaklarıma Flormar'ın kapatıcısını kullanıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. <clears throat> Daha sonrasında bunu dağıtacağım. Elimle dağıtacağım şu şekilde. Ben bunu hep elimle dağıtmayı seviyorum. Arkadaşlar daha sonrasında e, far, far bazı süreceğim. Şu şekilde far bazı. Bu Flormar'ın far bazı arkadaşlar. Yani e, kapatıcı sürdükten sonra isterseniz bunu sürmeyebilirsiniz. Bu kendi tercihiniz de. Ben sürüyorum. Sürmeseniz de eğer far paletinizin pigmenti yüksekse gene de güzel hani pigmentini alıyor arkadaşlar. Şu şekilde sürüyorum.
Vallahi yani şimdi izleyen diyecek ki ya bu günlük makyaj mı, ne kadar çok şey sürdün sen. Ama işte ben size detaylı anlatıyorum şu an. Siz isterseniz far bazıyla kapatıcıyı göz kapaklarınızın üstüne sürmeyebilirsiniz. Çok hafif, hani bu kadar far takıntınız yoksa. Ama far takıntısı olan insanlar da oluyor. O yüzden ben detaylı anlatıyorum. Bazı şeyleri hani illa yapmak zorunda değilsiniz. Özellikle de bu sürdüğüm iki şeyi. Ama yoğun makyaj yapmayı sevenler sürmeli, ben sürmeli, sürsün yani kesinlikle. Daha sonrasında arkadaşlar günlük hayatı, ay makyaj nasıl gösterdi, ruh gibiyim şu an. Arkadaşlar daha sonrasında günlük hayatta kullanabileceğimiz bir e, far seçiyorum. Far olarak ne seçebilirim? Çok hafif yapacağım. Süreceğim. Kıyafetime uygun olsun. Şu şekilde arkadaşlar alıyorum. Bu aslında elimde gördüğünüz dağıtma fırçası şu anda. Çok hafif olduğu için direkt bununla tek ton yapıp geçeceğim arkadaşlar. Çok hafif şu şekilde. Şöyle geçiş yapıyorum. Şöyle hareketlerle geçişimi sağlıyorum. Neden? Keskin bir hat bırakmamak için. Çok hafif olsun diye. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sadece şöyle şöyle gidip geliyorum. Gidip geliyorum. Şimdi arkadaşlar çok hafif pudra tonlarında bir renk alıyorum. Aslında şöyle, ay bir saniye. Şöyle pudra tonlarında bir renk alıyorum. Çok hafif olduğu için şu kısma süreceğim arkadaşlar. Çok hafif. Şöyle. Artık renkleri siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Ee, teninize göre tabii hareket edin arkadaşlar. Geçiş yapıyorum şu şekilde. Buraya da aynı şekilde. Zaten çok basit bir şey oldu. Aynı zamanda ayrıca bir tek renk daha alıyorum. Çünkü şu kısımların biraz açık durmasını istiyorum. Şu şekilde sürüyorum. Şuralarımı açıyorum. Ben bugün eyeliner çekmeyeceğim ama siz eyeliner çekerseniz bu tarz gözlerin üstüne e, eyelinerınız çok güzel durur arkadaşlar. Aşırı güzel durur. Yani. Ama eyeliner'ı da iyi çekmeniz lazım. Arkadaşlar rimel süreceğim. Rimel olarak Kokoshi'nin rimelini süreceğim.
Evet arkadaşlar, rimelimizi sürdük. Daha sonrasında göz kapaklarımızın altına kapatıcı uygulaması yapıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Concealer geçiyoruz yani arkadaşlar. Concealer fırçamız da bu. Evet, bu olmasa da olur. Yani şey, e, illa bununla yapmak zorunda değilsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Ya da sünger yardımıyla da yapabilirsiniz. Yani zaten e, zamanla eliniz alışıyor. Bunda katlanma olmasın diye şu hareketi yapıp daha sonradan şu hareketi yapacaksınız. Yoksa katlanma yapar. Göz kapaklarınızın altında. Yani zaten çalışıyorsanız benim gibi ister istemez yorgunluktan göz altlarımız çöküyor. Benim öyle oluyor yani. Çok çalıştığımda. Kendimi bazen tanıyamıyorum. Golden Rose'un kapat şey e, farı arkadaşlar. Kaş farı. E, kaşlarımızı boyayacağız şimdi. Ben kahverengi kullanıyorum. Açık kahverengi şöyle. Siz eğer kaşınız siyahsa siyah da alabilirsiniz. O artık kendi kaş yapınıza göre. Benim kaşlarım siyah ama ben ona rağmen kahverengi kullanıyorum. Neden? Rengini kırabilmek için. Zaten kendi kaşlarımı e, kaş boyalarıyla açıyorum. Yani illa kaş boyasıyla da açmanıza gerek yok. Saçınızı boyadığınız boya var ya, onunla da açabilirsiniz ama tamam, kaş farı, kaş boyası olduğu sürece kaş boyasıyla açmak daha mantıklı ama elinizde yoksa onunla da boyayabilirsiniz, yani sorun yok. Hani beyazlıyor falan diyorlar ama yaş geçtikçe zaten saç da beyazlıyor, kaş da beyazlıyor arkadaşlar. Ne alaka yani? Saç boyasıyla boyayınca niye e, kaş, kaşlar beyazlasın? Evet arkadaşlar, kaşlarımı da boyadım. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında e, kontür yapmayacağım bugün. Hemen şeye geçiyoruz. Allığa geçiyoruz. Allık süreceğiz hafiften. Allık sürür, sürerken de şöyle yapacaksınız yüzünüze. Kendimi birine benzettim şu an ama kime bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapıyoruz. Daha sonrasında böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlayıp şuradan şöyle geliyoruz. Şurada bitiriyoruz allığı. Şöyle yan yapayım. Işık yansıması yapıyor televizyondan. Şey, şurayı da şöyle alıyoruz. Hoppa. Bu kadar basit.
Evet arkadaşlar. Daha sonrasında ben şöyle dağıtıyorum. Hafif bir görüntü olsun istediğim için. Şu şekilde dağıtıyorum ve bırakıyorum. Arkadaşlar ruj olarak da hafif bir ruj seçtim ben. Şu şekilde bir ruj. Şöyle göstereyim. Rengi gayet güzel. Bunu süreceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Makyajım bitmedi. Neden biliyor musunuz? Highlighter sürmeyi unuttum. Şu norm, şuraları highlighter da sürelim. Şu kısımlara. Bitti diyecektim ama bitmedi. Ben de diyorum bir şey eksik ama neyi eksik yaptık? Ben çok highlighter sürmeyi sevmiyorum arkadaşlar kendime de. Şu an süreyim. Görebilmeniz için. Bu da Kokoshi'nin highlighter arkadaşlar. Bu şekilde oldu arkadaşlar makyajım. Rujumu bilerek e, şey tuttum. Düşük ten tonlarında tuttum. E, kıyafetime uysun diye. Zaten şu an e, çalışmaya başlayacağım. O yüzden e, çalışırken de bu şekilde çalışıyorum. Hafif makyajlarla çalışmayı tercih ediyorum. Yoğun makyajları tercih etmiyorum kesinlikle çalıştığım zaman. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.